Tekrar merhabalar değerli öğrencilerim. Yine iki gün önce e, verdiğimiz ödevlerden olan fen bilgisi e, TUDEM iki yüz on sekiz ve iki yüz yirmi birinci sayfalar arasındaki kazanım testi bir ve kazanım testi ikinin cevaplarını yapacağız. Ünite beşe ait. Birinci sorudan başlıyorum. Aydınlatma teknolojilerinin icat ediliş sırası aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Şimdi hatırlayalım, ateşin bulunmasıyla bu aydınlatma serüveni başlamıştı. Dolayısıyla e, insanlar e, küçük odun parçalarının üzerine, uzun çıtaların üzerine e, ağaç reçinelerini sürerek e, ateşten faydalanarak aydınlatma e, aracı yapmışlardı. Bunun adına meşale diyorduk. Daha sonra yine hayvansal yağlardan elde edilen bir fitili bulunan mum, daha sonra Edison'un icat ettiği ampul, floresan gibi e, bir gelişim olabilir. Yani cevap A. E, B şıkkına baktığımızda yine meşale, mum, el feneri, gaz lambası demiş. Şimdi burada el feneri dediğimiz şey ampulle çalışır. E, gaz lambası ampulden önce kullanılan bir e, icattı. Dolayısıyla bu şık olamaz. Mum, neon lamba, gaz lambası. Şimdi neon lamba gaz lambasına göre çok ileri bir teknolojidir. Dolayısıyla gaz lambası daha önce olmalıydı. Bu da yanlış. Kandil, mum, el feneri, ampul diyor. Şimdi el fenerinin icat edilmesi için bir kere ampulün icat edilmiş olması gerekiyordu. Buradaki hata da bu. Yani birinci sorunun cevabı A. İkinci soruda e, aydınlatma teknolojileri kullanılan yukarıdaki e, alanlardan hangileri hayati öneme sahiptir? Şimdi uçak iniş kalkış pistleri, ameliyathaneler, tarihi eserler. Hangileri hayati öneme sahiptir? E, tabii ki uçak iniş kalkış pistlerinde uçağın e, insanların güvenli bir şekilde inmesi kalkması için gerekli olduğu için hayati bir önemi var. Çünkü uçaklar genelde yolcu taşıyor. E, ameliyathaneler yine sağlıkla alakalı olduğu için direkt hayati öneme sahiplerdir. E, tarihi eserlerin hayati bir önemi olduğunu söyleyemeyiz. Çok önemlidir ama hayati önem dediği için insan sağlığıyla alakalı bir, bir şeyden bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki, yani ikinci sorunun cevabı B şıkkı. Üçüncü soruya baktığımızda uygun aydınlatma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Işık doğrudan göze gelmelidir. Bakın yanlış bu. Ne demiştik? Işık doğrudan göze değil de sol taraftan e, gelmeliydi. Hatırladık mı? Işık sol üst taraftan gelmeliydi. Hatırladık değil mi bu derslerimizi? Dolayısıyla cevabımız A. Yanlış olan şıkkı soruyor. Işık doğrudan göze gelirse göz sağlığı için çok olumsuz etkiler yaratacaktır. Dördüncü soruda Şekilde üç farklı sokak lambası verilmiş. Bu lambaların aydınlatmalarıyla ilgili hangisi doğrudur? Şimdi bir kere sokak lambalarının aydınlatmasında yere doğru olması gerekiyordu. Değil mi? Yere, yere doğru olması gerekiyordu. Şimdi bunlardan yanlış olanlara bakacağız. Ee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hangilerinin doğru, hangilerinin yanlış olduğunu belirleyeceğiz. Şimdi bir, bir numaralıya bakalım. Bir numaralı aydınlatma sokak lambası için yanlış bir aydınlatma. Sokak lambaları tam yere doğru bakmalı. O zaman bir yanlış. İki numara tepeyi de aydınlatıyor. Bu da yanlış. Ama üç numara tamamen yere aydınlatıyor. Yani bir ve iki yanlış, üç doğru. Doğru şıkkımız A şıkkı. Dördüncü sorunun cevabı A. Beşinci soruya bakalım. Bir odada bir, iki, üç, dört ve bir, iki, üç ve dört lambaları bulunmaktadır. Numaralandırılmış ampullerimizi, lambalarımızı. Buna göre masada ödev yapmak isteyen sağ eliyle yazan öğrencinin hangi lambayı yakması doğru olur? Şimdi öğrencinin sağ eli neresi? Şimdi bizim sağımız bu taraf. Öğrenci bize doğru baktığına göre onun sağı bizim tersimiz oluyor. Yani onun sağ eli zaten kalemde var elinde bu taraf. Işığın nereden bakması lazım? Bir kere dört ve üç, dört ve üç, ee, şöyle söyleyelim. Işığın nereden ben yani bence ışığın ikiden gelmesi gerekiyor. Ancak arka tarafta olduğu için şimdi tam arka tarafından bu ışık arka tarafından olduğu için olmayabilir. Dolayısıyla çapraz yani beş C olması gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Neden dört değil? Çünkü sağ elini kullanıyor. Yani bir kere şu bir ve dört asla olamaz. Şimdi iki niye olamıyor biliyor musunuz? iki bayağı bir arkada. Bizim ışık e, ön tarafımızda ve çaprazdan yukarıdan gelmesi gerekiyor. Yani cevabımız üç. iki olursa şu konunun gölgesi de gözünün sağlığını olumsuz etkileyebilir. dört zaten olamıyor. Bir kere elini kullandığı taraftan asla gelmemeli ışık. Ya iki ya üç olmalı. üç niye olacak? iki niye olmayacak? Çünkü iki biraz daha arkada kalıyor. Kendi gölgesi e, buraya düşebilir. Işığı yet-, yeterin, yeterli düzeyden daha az gelmesi sonucunda göz sağlığı bozulabilir. En uygunu beşinci sorunun cevabı C'dir. Altıncı soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi ışık kirliliğinin tanımı olabilir? Işık kirliliğinin tanımı olabilir. Işık kirliliği neydi? Işığın gereksiz ve yanlış kullanılmasıydı. Çöplüğe atılmış ampuller. Bu bir, bu kirlilik ışık kirliliği değildir. Bu bir kirliliktir. Çevre kirliliğine yol açar ama bu bir ışık kirliliği değildir. Ee, B şıkkında bir cismin her yönden ışıklandırılmasıdır. Bu da ışık kirliliği olarak sayılmayabilir ama C şıkkına baktığımızda bir yeri aydınlatırken istediğimiz yerin dışındaki bölgelerin de aydınlatılması. Mesela Aydınlatman gereken bir yer var. Bu yerin dışındaki gereksiz yerleri de aydınlatıyorsun. İşte bu ışık kirliliğidir. Yani doğru cevabımız C. Yedinci soruda ışık kirliliğini ışığın şu kullanımlardan hangileri meydana getirir? Yani şunlardan hangisi ışık kirliliğine yol açar? Yanlış yönde, yanlış miktarda, yanlış zamanda. Yani hepsi. Cevap D şıkkı. Sekizinci soruda verilenlerden hangileri ışık kirliliğine neden olmaz? Evet. Işık miktarının fazla olması ışık kirliliğine neden olur. Lambanın aydınlatacak cismin tam üstüne yönlendirilmesi. Sokak lambalarının gökyüzüne doğru olmaları. Bir kere sokak lambalarının gökyüzüne doğru olması kesinlikle ve kesinlikle ışık kirliliğine yol açar. Ama lambanın aydınlatacak cismin tam üstüne yönlendirilmesi ışık kirliliği değil, gerekli olan bir şeydir. Yani lambanın aydınlatılacak cismin tam üstüne yönlendirilmesi ifadesinin sembolize edildiği daire cevabımız B. Bu ışık kirliliğine yol açmaz. Dokuzuncu soruda verilenlerden hangilerinde aydınlatma hayati önem taşır? Bakın, bunların hepsi insanlarla alakalı şeyler. Dolayısıyla hepsi hayati önem taşır. Cevap D. Bakın uçak, ev, insanların yaşadığı bir yer, yol, yollar, yollarda biliyorsunuz arabaların farları bütün birçok kazayı önlemekle görevlidir bu ışıklandırmalar. E, uçakların iniş kalkışlarında yine ışıklandırmalar çok önemli. Evlerimizde de e, elektrik çok önemli insan hayatı açısından. Dolayısıyla hepsi hayati önem taşır. Cevap D. onuncu soruda göz sağlığı için aşağıdaki davranışlardan hangisi yapılmalıdır? Gözümüzü toz kaçtığında ovuşturmak. Yani bu doğru bir uygulama sayılmayabilir. Işığı çok fazla olan ortamda kitap okumak. Hayır, ışık ne çok fazla ne de gereğinden az olmalıdır. Bu da yanlış. Kitap okurken ışığın gözümüze doğrudan gelmesini sağlamak. Kitap okurken ışık gözümüze değil, okuduğumuz yere gelmeli. Bu da yanlış. D şıkkında doğrudan çıplak gözle güneşe bakmamak. Evet, yapmamız gereken, göz sağlığımız için yapmamız gereken budur. Doğrudan çıplak gözle güneşe bakmamak. Yani onuncu sorunun cevabı da D şıkkı. Kazanım testi ikiye geldik. Sırada bunun birinci sorusu. Fatih geçmişten günümüze kullanılan ses kayıt cihazları ile ilgili bir film şeridi oluşturmak istiyor. Buna göre numaralandırılmış cisimlerin, e, cihazların film şeridinde kullanılma sırası. Geçmişten günümüze kronolojik sırayla.
Şimdi incelediğimizde bakın radyo, gramofon, şu anda kullandığımız cep telefonları. Bir kere mantık olarak cep telefonları en son olmalı. Yani film şeridinde en sonda yer alan üç numara. Bir kere A ve D şıkları gitti. Ya bir iki üç ya iki bir üç. Cevabımız tabii ki iki bir üç. Çünkü gramofon radyodan daha önce icat edilmiş bir teknolojik üründür. Yani birinci sorunun cevabı B'dir. İkinci soruya baktığımızda ses şiddeti yukarıdaki gibi olan üç ses kaynağı, ses kaynağı ses üreten kaynaklardan bahsediyor. Aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ses şiddeti en düşük olan hangisi? üç numara. Ortancası bir numara, en yüksek ses şiddetine sahip olansa iki numaralı. Şimdi iki numara fısıltı olabilir mi? Olamaz. üç numara jet uçağı olabilir mi? Olamaz. Şimdi o zaman mantıklı bir şey seçmem lazım. Şimdi burada gördüğümüz gibi konuşma, fısıltı, jet uçağı gibi şeyler var. En düşük ses kaynağına sahip, ses şiddetine sahip kaynak hangisi? Fısıltıdır. Dolayısıyla cevabımız ya B ya C'dir. Çünkü üç numara şiddeti en düşük, ses şiddeti en düşük kaynak olması gerekiyor. Konuşma, jet uçağı ve fısıltıdan en düşük ses şiddeti fısıltıdır. Cevabımız ya B ya C olacak. Peki burada en yüksek ses şiddetine hangisi sahiptir sizce? Tabii ki jet uçağı. O zaman, o zaman iki numara jet uçağı olacak. iki numaranın jet uçağı olduğu ve dolayısıyla bir numaranın da konuşma olduğu şık. Yani B seçeneği doğru cevabımız. Çünkü e, en yüksek ses şiddetine sahip jet uçağıdır. Konuşmanın, konuşma dediğimiz kaynağın ses e, şiddeti, ses şiddeti, sahip olduğu ses şiddeti fısıltıdan daha fazladır. Ve en düşük ses şiddetine sahip olan ise fısıltıdır. Yani ikinci sorunun cevabı B şıkkı. Üçüncü soruya baktığımızda bir canlının duyabileceği en düşük şiddetteki seslerin şiddetine verilen genel ad aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, ee, bir canlının duyabileceği en düşük şiddetteki seslerin şiddeti. Yani insan, bir canlının duyabileceği en düşük şiddet o, ins- o canlı için işitme eşiğidir. Yani D şıkkı. Gürültü, ultra ses bunlar zaten çok yüksek sesler. En düşük sesten bahsediyor. Fısıltı yapanlar olabilir. Ancak sınırdan bahsediyor burada. Duyabileceği en düşük ses şiddeti sınırı. Yani sınır demek eşik demek. Cevap işitme eşiği. Cevap D. Dördüncü soru. Verilenlerden hangileri ses şiddetini artırmaz?
Şimdi megafon ve işitme cihazı. Bakın megafon biliyorsunuz hani hoparlör tarzında konuşmacılar işte eline alır, sesi daha çok kişiye duyurmak için kullanır. Bu sesi yükseltir megafon. İşitme cihazı da zaten işitme problemi olan kişiler kullanır gelen sesleri yükseltmesi için. Bu da ses şiddetini yükseltir ama gramofon bir müzik aletidir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Verilenlerden hangileri ses kirliliğinin yol açtığı rahatsızlıklardandır? Kalp atışlarında hızlanma, dikkat azalması, işitmede azalma. Çocuklar, hepsi ses kirliliğinin yol açtığı rahatsızlıklardır. Yüksek ses kalp atışlarında hızlanma yapar, dikkati azaltır, işitmede e, azalmaya yol açabilir. Yani cevap Denizli. altı numaralı sorumuz. Bazı sesleri kulağımız duymaz ancak bu sesler bazı alanlarda kullanılır. Bunlardan bahsetmiştik. Ultrason cihazı mesela. Aşağıdakilerden hangisi bu seslerden biri olan ultrasonun kullanıldığı alandır? Tıp. Tabii ki tıp. Tıp alanında ultrason. Ee, özellikle hamile bayanların e, bebeklerinin sağlığının kontrol edilmesi belli aralıklarla, o bebeğin mesela e, görüntülenmesi, cinsiyetinin belirlenmesi ultrason cihazı sayesinde olur. Bu da tıp alanındadır. Altıncı sorunun cevabı D şıkkıdır. Yedinci soru. Aşağıda verilen Aşağıda verilen yerlerden hangisinde ses kirliliği diğerlerinden fazladır? Daha fazladır. Hangisindeki ses kirliliği diğerlerinden fazladır? Otogar, kütüphane, hastane, park. Bir kere en düşüğü zaten B'dir. Kütüphanede çok sessiz olmalıyız. Otogar, hastane, park. Otogar, hastane, park. Bunlardan sizce hangisidir? Ses kirliliği en fazla olan? Tabii ki otogarlardır. Çünkü daha çok araçlar var. Araçların korna sesleri, insanların işte orada görevli olan kişilerin yolcular toplayabilmesi için çıkardığı sesler. Hastaneler ve kütüphaneler sessiz olması gereken yerlerdir. Parklar bunlara nazaran biraz daha gürültülü ortamlardır ama en gürültü, ses kirliliğinin en çok olduğu yer ise otogarlardır. Yani cevabımız A. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ses kirliliğine önlem olarak yapılamaz? Aşağıdakilerden hangisi ses kirliliğine önlem olarak yapılamaz? A. Sanayi kuruluşlarının şehir dışına taşınması. B. Makinelere gürültü önleyici donanım takma. C. Yüksek sesli ortamda kulaklık takma. D. Trafikte gereksiz kornaya basma. Hangisi ses kirliliğine önlem olarak yapılmaz? Çocuklar, trafikte gereksiz yere kornaya basarsan bu daha çok ses kirliliğine yol açar. Yani hangisi ses kirliliğine önlem olarak yapılamaz dediği için tabii ki D şıkkı. Diğer üçü ses kirliliğine bir önlem olarak yapılabilecek şeylerdir. Dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki görselde hangisi vurgulanmaktadır? Burada hangisi vurgulanmaktadır?
Bakın hep seslerin e, vurgulandığını görüyoruz. Bir sürü gürültüler çıkıyor. Bunları yazılı olarak ifade etmiş. Dolayısıyla dokuzuncu sorunun cevabı bu resimde vurgulanan ses de kirlilik oluşturur cümlesidir. B şıkkı. onuncu ve son sorumuza geldik. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Duvar, halı ve perdeler ses emici maddelerdir. Evet, doğru. Çünkü boş bir evde e, sesinizi bir yüksek, yani yüksek sesle bir konuştuğunuzda sesiniz yankılanır, çoğalır. Dolayısıyla evde kullanılan halı, perdeler, e, bunlar birer ses emicidir. Yani sesi, e, ses yalıtımı sağlayan maddelerdir. Plastik, köpük, çift cam, elyaf ses yalıtımı için kullanılır. Evet, evet. Özellikle köpükler mesela en çok binaların yalıtımında kullanılıyor. E, strafor köpüklerden bahsediyoruz. Bu da doğru. Üçüncü e, ifade hoşa gitmeyen ve insanlar üzerinde olumsuz etki yapan seslere gürültü denir. Bu da doğru. Fark ettiyseniz üçü de doğru. Cevabımız Denizli. Evet, e, bu konuyla alakalı eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız lütfen e, bu konuyla ilgili anlatım videolarımızı tekrardan izleyin. Bir sorunuz olursa yine WhatsApp'tan e, dönüş yaparsınız. Biz de gerekli önlemleri alırız, telafi derslerini yaparız. Hepinize iyi günler, kolay gelsin.